Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün çok merak ettiğiniz konuyla ilgili sizlere açıklamalar yapmaya çalışacağım. Çünkü çok soru geliyor. Onun öncesinde haftaya soru cevap videosu yapacağım. O yüzden bana bir sorunuz varsa özel veya genel olarak bana Instagram üzerinden veya bu videonun altına yorum yaparak iletebilirsiniz sorularınızı. Haftaya soru cevap videomda sizlerin sorularını cevaplamaya çalışacağım elimden geldiğince. Şimdi isterseniz hemen konumuza geçelim. Pandemide futbolun Mart ayı itibariyle oynanmadığını, daha sonra ise profesyonel liglerin ancak oynanabildiğini ve şu anda da devam ettiğini söyleyebilirim. Ve birçok futbolcuda da bu süreç içerisinde virüs çıktığını da söylüyoruz. Zaten sizler de haberlerde görüyorsunuz arkadaşlar. Bazı futbolcular oynayamayabiliyor. Ama bizim konumuz amatör futbol arkadaşlar. Amatör futbolun ne durumda olduğu ve ne yapıldığı ile ilgili sizlere açıklama yapacağım genel olarak. Amatör futbol için arkadaşlar 6 aydır herhangi bir karar alınamadı. Bu 6 aylık süreçte amatör futbol kulüpleri evlerinin neler yaptığı, amatör kulüpleri temsil eden kurumların neler yaptığı gerçekten merak konusu ve ağır tepkiler içermekte. Zaten birçok profesyonel futbolcunun da amatöre sahip çıkma ilgili videolar çektiğini de görmüşsünüzdür arkadaşlar. Bu süreçte arkadaşlar amatör emektar futbolcu abilerimiz var. Onlar birçok yerlere müracaat ettiler, birçok yerle görüşme talebinde bulundular ancak cevapsız kaldı. Bir iki kere görüşme fırsatları buldu ancak şu gün 10 günün içerisinde bir açıklama yapılacak, şöyle bir günde açıklama yapılacak gibisinden söylendi. Ancak açıklama gelmedi. Benim de bu videoyu bu kadar geç çekmemin sebeplerinden biri aslında bugün açıklanacak bir karar olmasıydı. Ancak o karar yine açıklanmadı, yine ertelendi. Yine de erteleneceği düşüncesindeyim. Çünkü 6 aydır bir karar alamayan bir yer bir günde iki günde karar alamaz arkadaşlar. Ancak şunu söyleyebilirim ki Bursa Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'ndan şöyle bir açıklama yapıldı. Ocak 2021'den önce amatör futbol maçlarının oynanmasını düşünmüyorlar ki olacağını da ben de sanmıyorum. Aralık ayı itibariyle Bilim Kurulu'nun destekleriyle ve alacağı kararla ilgili Ocak 2021'de oynanabileceği düşünülüyor. Ancak Ocak 2021'de de oynanabileceği pek öngörülmüyor arkadaşlar. Sizden en çok soru gelen yerlerden biri de arkadaşlar hangi ligler oynanır? Amatör olarak söylüyorum bunu ve hangi alt yaş kategorileri oynanır? Arkadaşlar eğer ki kısa süre içerisinde bir karar alındığını varsayarsak ve Bilim Kurulu'nun da bunu desteklediğini varsayarsak bölgesel ligin kesinlikle oynatılacağı, buna göre de süper amatörün de oynatılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kimlerin düşüp kimlerin çıkacağını belirleyecek ligler bunlar. Birbirleriyle ilişkili sonuç olarak. Arkadaşlar bölgesel lig kesinlikle oynanır. Ha, derler ki düşme olmayacak, bu sene Süper 6 oynanmayacak. O zaman bölgesel lig oynanır, düşme olmaz, katılabilen katılır. Çünkü arkadaşlar test var ve testin yapılması gerekiyor maçlardan önce. Bunun sonucunda da maddi bir sıkıntı geliyor. Maddi sıkıntıyı da Birçok kulüp karşılayabilir mi? Soru işareti. Yani şu anda sallıyorum 180 tane takım var diyelim. Bunların en fazla 80 tanesi veya 100 tanesi karşılasın. Gerisi katılamayabilir lige. Bunun sonucunda da küme düşme kaldırılabilir. Alt yaş kategorisi olarak da en fazla U19 oynanabilir ve altı oynanamaz arkadaşlar. Şu anda böyle bir ihtimal yok. O yüzden verecekleri kararı, alacakları kararı bekliyoruz. Ama bununla ilgili karar ne zaman açıklanır? Bunu bilmiyoruz arkadaşlar. Artık yarınlar bitmez, cumalar bitmez. Bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Çünkü arkadaşlar kimse amatöre sahip çıkmıyor. O kadar kurum var ama amatörü savunabilecek güçleri yok. Bunun yerine birkaç tane emektar futbolcu abilerimiz yapıyor bu işi. Onun dışında yapılabilecek veya savunacak hakkımızın olduğunu çok düşünmüyorum. O yüzden bu ülkede arkadaşlar amatör futbol üvey evlat muamelesi görmeye devam edecek. Umarım hak ettiği değeri görür. Çünkü bir ülkenin arkadaşlar amatörü ne kadar gelişmişse profesyonel ligleri de o kadar gelişir. Ve o profesyonel liglerdeki bizi Avrupa'da temsil edecek takımlar da o kadar ileri gidebilir ve birçok futbolcu çıkarabiliriz. Milli takımda da o kadar ilerleyebiliriz arkadaşlar. O yüzden amatör futbol çok önemlidir. Ama dediğim gibi üvey evlat muamelesi görüyor. O yüzden diyecek bir şey yok. Umarım hak ettiği değeri tüm futbolcu ve futbol kulüpleri hak ettiği değeri görür arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sorularınızı bana iletmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.